Herkese merhabalar. Genç yıldızlarımız Ediz Gürel ve Yağız Kaan Erdoğmuş arka arkaya uluslararası turnuvalarda başarılara imza atmaya devam ediyorlar. Henüz turnuva devam etse de Ediz Gürel Prag'daki kapalı turnuvada şu anda birinci gitmekte. Üstelik 2700'ün üzeri bir performansla. Evet, bu kapalı turnuvada 5 turda 3 puana sahip olan Ediz Gürel Anton Korobov'la birinciliği paylaşıyor. Arkasında dünyanın en genç büyük ustası olma rekorunu kıran Mishra Abhimanyu yarım puan geride. Hadi gelin Ediz Gürel'in performansına bakalım. Evet, Ediz Gürel 2560 eloya sahip, henüz 14 yaşında olmasına rağmen ve bu turnuvadaki performansı 2724 ve şimdiden 8.4 puan kazanmış durumda. Hadi gelin son turda oynadığı o güzel oyuna bakalım. Beyazlarla Ediz Gürel İspanyol açılışında neredeyse hep yaptığı kırışma varyantına giriyor. Biraz göz ardı edilen bir varyant bu. Temelde fikir şu. E ve D piyonları değişildikten sonra bu oluşan konumda oyun sonu beyazlar için çok avantajlı. Neden mi? Hep söylüyorum ama tekrar edeyim. Beyazların 3 piyonu siyahların 4 piyonunu genelde durduruyor. Özel durumlar var. Ve beyazlar şah kanadında fazla E piyonuyla oynuyor gibi. Tabii tek sıkıntı şu, o da siyahların fil çiftine sahip olması. Bu fil çifti sayesinde siyahlar vezir kanadındaki piyonlarını hareketlendirip baskı kurabilir. Hadi devam edelim. File 7 yapmış siyahlar. Şimdi şu enteresan. Dedim ya fil çifti. Ediz Gürel memnuniyetle filleri değişiyor ve artık file karşı at oluyor ki o o kadar da tehlikeli değil bana göre. Burada peki seçenekler var mıydı? Örneğin siyahlar at F6 yapsaydı, bakın hemen burada E5 çatal var. Vezir alır E5, kale E1 ile şiş oyunu kazandırırdı. Dolayısıyla F6 hamlesi de şah kanadını zayıflatıyor, atın doğal gelişim karesini kapatıyor vesaire. Siyahlar file 7'yi tercih etmiş ki bu konumu daha önce siyahlarla bir yıldırım oyunda Carlsen'de oynamış. Evet, gelişim, karşılıklı gelişim hamleleri. Şimdi at B3. Neden atı geri çekti? Çünkü veziri H5'e aktarıp vezir şah kanadında baskı kurmak istiyor. Vezir çok etkili gerçekten. At G6 yapınca kale A D1.
Ve siyahlar vezir değişmek istemiş. Vezir E5. Ediz Gürel daha önce bu varyantta çok oyun kazanmıştı. Yine vezirleri değişiyor, değişiyor güvenli bir şekilde ve at C5 geliyor. Şimdi fikir uygun zamanda, ki o uygun zaman geldi. F4 ile atı kovalamak, at C4 gelince de B3 ile atı püskürtmek. At B3'teyken olmuyordu. Dolayısıyla atın gelişi oldukça mantıklı. Atın rakip kampa yaklaşması vesaire. Siyahlar G5 ile bu kareyi kontrol etmiş. Eğer F4 sürerse at E5 ile kırışmadan sonra çok kuvvetli kalacak. F3 oynuyor. File E6'ya B3, A5'e şah F2. Oyun sonunda iki şey daha önemli hale geliyordu. Hep derslerimde bahsediyorum. Şahı kullanmak ve geçer piyon. Şahı kim daha iyi kullanabiliyor şu anda? Beyazlar da Ediz Gürel. Geçer piyonu olan var mı? Yok. Geçer piyona sahip olma potansiyeli kimde? Beyazlarda. Dolayısıyla her ne kadar bilgisayar aşağı yukarı bu konuma eşit diyor olsa da hep beyazların rahat olduğu bir konum. Çünkü bilgisayar evet eşite yakın diyor ama bilgisayar gibi oynamalısınız ki siyahlarla eşitliği koruyabilirsiniz. Sadece bilgisayarın o değerlendirmesine bakmak yeterli değil. Hangi tarafla oynamak daha kolay, bunu da gözlemlemek önemli. Bir de diğer bir konu, Capablanca'nın hani şu sözü vardır ya, piyonlarınızı rakibin filinin rengine koyun. Bakın E6'da fil var. Beyaz, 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 beyaz. İşte bu piyonlar, bu piyon zinciri siyahların normalde etkili olması gereken filini kısıtlıyor. Ve B6'dan sonra Ediz diyor ki ben bu fili almayacağım çünkü piyonlarımla onu kısıtladım zaten. Hadi değişmeye devam edelim. Ben E5'teki merkezi atını değişmek istiyorum. Değişmelerden sonra alırsa bu oyun sonu yine beyazlara iyi elbette. Siyahlar geçer piyonu elde edemez ve beyazların şah kanadında geçer piyonu elde etme şansı var. Siyahlar at G6 geri çekmiş. Şahın merkezleşmesi. C5 hareketlendirmek istiyor. Şimdi dikkat. C4 ile duble piyondan kurtulmak istiyor. Hemen at B2 ile C4 karesini güzelce kontrol ettik. C6'ya değişim. Beyazlar adeta piyon fazla ve her değişim onu galibiyete daha da yaklaştırıyor. Siyahlar değişmiyor şimdi kaleyi. G3'e F5 yapınca şimdi E6'da sıkıntı var. Şah F2 geri çekiyor ama bu F5 sürüşü beyazların geçer piyon elde etmesini kolaylaştırdı. Evet, siz zayıf olduğunuz kanatta piyon sürerseniz rakip de daha kolay geçer elde eder. Ve şimdi fikir kale D6 şah C7 ile bunu engellemeliymiş.
Ama şah C7 yerine kale F8 yapınca, evet hemen soru geldiği anda Ediz Gürel fırsatı kaçırmıyor. Kale D6 istedi istedi. Dolayısıyla fili geri çekmek zorunda. F5'e kaleyle almak zorunda. At C4 yapınca B6 istedi. Şah hamlesi zorunda. At E4 ile at merkezleşti. Bir anda siyahlar adeta takla attı diyorum ya, bilgisayarın aşağı yukarı eşitlemesine bakmayın. Çünkü en ufak hatada ayağınız kayabilir. Şimdi burada yine soru gelmiş. At E5 oynanması gereken hamle. Değişim değişim. Kale H6 ver H7'yi. Fil F5'ten sonra şah E3 ile yine beyazlar çok iyi durumda. Bir piyon fazla gibi. İşte bu F piyonu bir oyunun bir aşamasında önce G4 diyelim, G4, H4'lü fikirler var ama fikri anladınız. Beyazlar bir piyon önde. Peki hata üstüne hata geliyor baskılı konumda. Burada siyahlar B5 sürüyor. B5 sürünce şimdi burada basitçe at E3 oynuyor. Peki at alır A5 yapsa ne vardı? Burada at alır A5'i planlamış belli ki. O zaman da at E5 gibi bir hamleyle F3'e yüklenecekti. Ama Ediz Gürel diyor ki ben temiz temiz oynarım. Atımı basitçe E3'e çekerim. Kale E5 oynayınca kale F6. Neden? Çünkü kale alır E4, şah D6 gibi fikirler vardı. G4 yapmış. Piyonlar zayıf. G4'e kale F7. Bakın beyaz kalede çok iyi daldı. Ne kadar çok iyi iş yapıyor görüyorsunuz. G F3'e at F6. Açmazdan taşı istedi. Koruyunca piyonu aldım diyor. O kadar temiz kazanıyor ki. At E5, at G5 sonrasında rakip terk ediyor. Neden? Bir piyon fazla gibi demiştik ama F3'teki piyon da gidiyor. Eğer at G4 oynarsa al al at alır F3. Beyazlar iki geçeriyle rahat bir şekilde kazanırdı. Ediz Gürel'e sonraki turlarda da başarılar diliyoruz. Bu turnuvada 3. normunu alırsa büyük usta olmayı hak edecek. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezsiniz. Sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar.